Değerli kardeşlerim, bugün 17 Ağustos. 26 yıl önce binlerce insanımızı kaybettiğimiz 1999 depreminin merkez üssü sıfır noktası Gölcük'teyiz. 1999'da bir daha asla dedik. Bunun için komisyonlar kurduk, araştırmalar yaptık, yönetmelikler çıkardık. Adı geçici ama kendi kalıcı birçok vergiler koyduk. Peki ne oldu? Van'da, Elazığ'da, İzmir'de, 2 yıl önce Kahramanmaraş'ta yaşadıklarımız, geçen hafta Sındırgı Balıkesir'de şahit olduklarımız deprem konusunda hala sıfır noktasında olduğumuzu bizlere bir kez daha gösterdi. 26 yıl önce bugün enkaz başında yapılan çağrıyı bu kez depremden önce yapmak istiyorum. Sesimizi duyan var mı? 26 yıldır Türkiye'yi depreme dirençli hale getiremeyen yönetimlere, fay hattına bina dikenlere, denetimi unutanlara, kolon kesenlere, vergi almaktan vazgeçmeyenlere, karlarına kar katan ama en çok lazım oldukları zamanda sistemleri çöken GSM operatörlerine buradan soruyorum. Sesimizi duyan var mı? Biz istiyoruz ki bu milletin sesi bir kez de felaketlerden önce duyulsun. Evet, Türkiye bir deprem ülkesi ancak bir felaketler ülkesi olmamalıdır. Bu yüzden kentsel dönüşüm rant için değil, insan için yapılmalıdır. Afet yönetimi kriz sonrası değil, kriz öncesinde başlatılmalıdır. Kesintisiz haberleşme sağlayacak iletişim ağları oluşturulmalıdır. Şehirlerimiz güvenli olana, insanımız huzurla uyuyana kadar bizim mücadelemiz devam edecek. 1999 Gölcük depremi başta olmak üzere depremlerde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabırlar diliyorum. Rabbim ülkemizi her türlü felaketlerden muhafaza etsin.